Çelebi Sultan Hazretleri 2. Bölüm Anadolu'yu aydınlatan meşhur velilerden Eğridir'de doğdu ve 1494 Hicri 900'de orada vefat etti. Babası Piri Halife Sultan Hazretleridir. Seyyid olup nesebi 23. batında Hazreti Hüseyin'e radıyallahu anh ulaşır. Babası Piri Halife Sultan Hazretleri, manevi bir irşat üzerine genç yaştayken İran'ın Hoy şehrinden hocası Şeyhülislam Berdeyi Hazretleri ile birlikte Anadolu'ya göçmüştür. Anadolu'ya gelince büyük bir mürşidi kamil olan hocası Şeyhülislam Berdeyi Hazretlerinin kızıyla evlenmiş ve bu evlilikten Muhammed Çerebi Sultan doğmuştur. Şey Hazretleri tarifi mümkün olmayacak derecede ihtiyaç hali üzere geçinirdi. Çok az yer ve yaptığı riyazetlerini ev halkına asla duyurmaz, belli etmezdi. Yemek vakti gelince evinden dışarı çıkar, dergaha giderdi. Dergahtakiler yemeği evde yedi zannederdi. Dergahta ve dışarıdan yiyecek getirseler eve giderdi. Evdekiler de dergahta yedi zannederlerdi. Muhammed Çelebi Sultan Hazretleri dostlarına sık sık nasihatler eder ve şöyle buyururdu. Günahlara istiğfar edelim. Allahü Teala mutlaka tövbeleri kabul edicidir. En büyük günah Cenab-ı Hakk'ı unutmaktır. Allahü Teala'yı unutarak yapılan hiçbir iş iş değildir. Allahü Teala'yı unutarak yapılan her şey hiçtir. Ancak her amel ihlasla Allah için yapılırsa makbul olur. İnsan Allahü Teala'ya ibadet ederse Cenab-ı Hak onun dünyada işlerini kolaylaştırır. Kabirde acır, ahirette affeder, mahşerde affeder. Biz yeter ki ihlasla Allahü Teala'ya ibadet edelim. Kalbindeki önceliği ahiret olan insana Allahü Teala dünyayı da verir. Kalbindeki öncelik dünya olan gölgesine bile yetişemez. Çünkü doğuya giden batıdan uzaklaşır. İki zıt şey bir araya gelmez. Büyükleri sevenlerin iki alameti vardır. Birincisi namaza çok ehemmiyet verirler. Namazı vaktinde ve bütün erkanıyla kılarlar. İkincisi de çok edepli olurlar. Mesela birisinin yanında ayak ayak üstüne atarak oturmazlar. İnsanlar kendi akıllarına göre değil, Allahü Teala'nın emir ve yasaklarına göre hareket ederlerse muvaffak ve mesud olurlar. Bir talebe bir din meselesi öğrenmek için derse giderken her adımına sevap yazılır. Melekler kanatlarını onun yoluna sererler. Gökteki kuşlar, yerdeki hayvanlar, denizdeki balıklar, onlar için dua ve istiğfar ederler. Bu öğrenmek içindir. Ya öğretmek için olursa, onun kat kat sevabı olur. Allah için hizmet almak üzerine değil, vermek üzerine yapılır. Vermekte muhabbet, almakta düşmanlık vardır. Veren el alan elden kıymetlidir. Herkese anlayacağı şekilde konuşmak, herkese güler yüzlü ve tatlı dilli davranmak gerekir. Numan bin Beşir Hazretleri rivayet etti. Kıyametin önü sıra bazı fitneler ortaya çıkar. O zamanda kişi mümin olarak sabaha çıkar, kafir olarak akşamlar. Mümin olarak akşamlar, kafir olarak sabahlar bir topluluk ahlaklarını az bir dünyalık karşılığında satarlar. Enes bin Malik Hazretleri rivayet etti. Birisi Resulullah Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem geldi. Ya Resulallah, kıyamet ne zaman diye sordu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kıyamet koptu kabul et. Onun için ne hazırladın? diye sordu. O zat fazla bir şey hazırlamadım. Fakat ben Allah ve Resulünü seviyorum dedi. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senin için tahmin ettiğin vardır. Sen sevdiğin ile berabersin buyurdu. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şüphesiz Allahü Teala ilmi insanlardan çekip alıvermez. Fakat ilmi alimleri yok etmek suretiyle kaldırır. Nihayet hiçbir alim bırakmadığı vakit insanlar bir takım cahilleri reis edinirler. Onlara sual sorulur. İlimsiz fetva verirler. Bu suretle hem saparlar hem de saptırırlar buyurdu. Muhammed Çelebi Sultan Hazretlerinin pek çok menkıbesi vardır sizlere nakledelim. Acem diyarında, İran taraflarında bir beldede, Turabi adında ilim ehli ve müderris bir kimseye rüyasında Muhammed Çelebi Sultan Hazretleri gösterilir ve senin şeyhin bu zaattır denir. Bu rüya üzerinde müderrisliği ve medreseyi bırakıp kendisine rüyasında gösterilen mübarek zatı bulup ona talebe olmak için yollara düşer. Yemeden içmeden kesilir. Sade kuru ekmek gibi bazı şeyler yer. Kâbe'ye varır, orada arar. Rüyasında senin mürşidin Rum diyarında, Anadolu'da, sen oraya git diye işaret olunur. Günlerce yolculuk yaparak ulaştığı Mekke'den ayrılıp Medine'ye doğru yola çıkar. Medine'de bir müddet kalır. Orada da Rum diyarına git diye işaret olunur. Oradan da ayrılıp yollara düşer. Kudüs yakınlarında Halilül Rahman denilen beldeye ulaşır. Orada da Rum diyarına gitmesi işaret olunur. Senelerce bir diyardan bir diyara gezer durur. Kalbi yanık ve mahzun bir halde hep kendisine işaret edilen zatı arar. Bu hal üzere 30 sene dolaşır. Nihayet Anadolu'ya ulaşıp Burdur yakınlarında bir köye gelir. Bu sırada Muhammed Çelebi Sultan Hazretleri de o köyde davetlidir. Artık aradığına kavuşmuş ve işaret edilen mürşidini bulmuş olmanın sevinciyle huzuruna gidip elini öper, halini anlatır ve talebeliğe kabul edilir. Şeyh Hazretleri eğridire dergahına dönerken, o da peşlerinden gelir. Dergâha varınca talebeler hocalarını karşılarlar. Sonra da sofra hazırlayıp yemeğe otururlar. Turabi de sofraya davet edilir. Muhammed Çelebi Sultan Hazretleri ona iltifat edip kendi sofrasına alır. Fakat Turabi yemeklerden yemez. Şeyh Hazretleri niçin yemediğini sorunca, ''Efendim, sizi rüyamda göreliden beri 30 senedir hayvani gıda yemedim. Bu perhizimi bozmamak için yemiyorum der. Bunun üzerine Şeyh Hazretleri, şimdi kalbinde bu kadar zaman riyazet çektim diye düşünürsün. Nefsini put edinmişsin. Allahü Teala katında makbul olmaz dedi. Bunun üzerine Turabi tövbe istiğfar edip karnı doyuncaya kadar yemeklerden yedi. Gece vakti olunca Muhammed Çelebi Sultan Hazretleri seccadesini Turabi'ye gönderdi. Bu gece seccademiz üzerinde otursun. Allahü Teala'nın kudretini görsün buyurdu. Turabi o gece Şeyh Hazretlerinin seccadesi üzerinde oturdu. Bir ara uyudu ve rüyasında Peygamber Efendimizi sallallahu aleyhi ve sellem ve ricali gayb denilen evliyayı gördü pek çok keramete şahit olup manevi ikramlara kavuştu. Muhammed Çelebi Sultan Hazretleri sevenlerine yaptıkları sohbetlerde şöyle buyurdu. Nefsin kötülüklerine mani olmak, onun arzu ve isteklerini yerine getirmemek hususunda Allahü Teala'dan yardım iste. Azabından korkarak sevabını ve mükafatını umarak muhtaç olduğunu düşünerek onu hatırla. Ahmet bin Asım Antaki Hazretleri buyurdular ki, en faydalı korku insanı günahlardan, Allahü Teala'nın beğenmediği şeylerden alıkoyan, kaçırılan ahiret işlerine üzüntüyü çoğaltan, onu kalan ömrü ve son nefesindeki durumu hakkında düşünmeye sevk eden korkudur en faydalı ümit, salih amel yapmayı kolaylaştırandır. Hak olan iş, insanlara adaletle muamele, insanın kendisi için istemediğini, başkaları için de istememesi, kendisinden aşağıda olanın hak sözünü kabul etmesidir. En faydalı doğru söz, Allahü Teala'nın rızası için nefsinin ayıplarını kabul ve tasdik etmektir en faydalı ihlas, riyadan ve gösterişten kurtulmaktır. En faydalı haya, hoşuna giden bir şeyi Allahü Teala'dan isteyip, sonra da onun rızasına uygun olmayan işi yapmamaktır. En faydalı şükür, yapılan günahları Allahü Teala'nın setredip, gizleyip, hiçbir kuluna bildirmediğini bilmektir. En faydalı zenginlik, fakirlik korkusunu gideren şeydir. En güzel fakirlik, sabredip, durumundan şikayette bulunmadan, sebeplere yapışıp, elinden geldiği kadar çalışarak, Allahü Teala'dan gelen her şeye rıza ve hoşnutluk göstermektir. En üstün sebat ve azim, fırsatlar doğup, herkesin gaflet içerisinde bulunduğu, dünya işlerine dalıp, ahireti unuttuğu zaman gevşekliği sonra yaparım demeyi bırakıp dünya ve ahirete yarar işler yapmaktır. En kıymetli sabır nefsin arzu ve isteklerine karşı çıkarken tahammüllü ve dayanıklı olmak bu hususta en ufak bir fütur ve gevşeklik, acizlik göstermemektir. En değerli amel, yapıldığında zarar getirmeyen, ve Allahü Teala'nın katında kabul olandır. En güzel vakar ve ağır başlılık meseleleri enine boyuna son noktasına kadar düşünüp üzerinde durmaktır. Bu yapılan işin ne derecede faide sağlayacağını, herhangi bir zararın doğup doğmayacağını bilmeyi temin eder. Böyle yapan kimse, günahlardan kendisini koruduğu gibi kıyamet gününde kendisine gıpta edilen imrenilen kimselerden olur. İnsandaki en büyük nimet iman nimetidir. Bu nimet elden kaçması en kolay nimettir. Bu imanın insanda hep kalması için şart mümin kardeşlerini sevmektir. Kişi mümin kardeşlerini sevmezse İmanını yavaş yavaş kaybeder de haberi olmaz. Çünkü hubbifillah ve budi fillah imanın temelidir. Dünyada en kıymetli şey imandır. İman müminle ateş arasında perdedir. İmanımızın kıymetini bilmemiz gerekir. Cüzzam çok bulaşıcı bir hastalıktır. Bir cüzzam hastasıyla bir odada Yedi sene kalınsa hastalığın bulaşmama ihtimali vardır ama bir kötü kimseyle aynı binada kalınsa hiç görüşülmese, rastlanmasa da ondan zarar gelmeme ihtimali yoktur. Onun için ev bir anahtar bir olmalı. Bu mümkün değilse iyi insanlarla aynı çatı altında oturmaya dikkat etmeli. İyiliğin yayılması zordur kötülüğün yayılması kolaydır. Çünkü iyilik nefse ağır, kötülükse nefse kolay gelir. Eshab-ı kiram aleyhimür rıdvan, cömertlik, temizlik, edep ve tabi olmakta İslam ahlakının numunesiydiler. Onları görenler, bunlar melek mi derlerdi? Her gittikleri yerde bu ahlaklarını görenler seve seve Müslüman oldular.'' Zaten bunlar İslamiyeti anlatıyorlardı. Herkesin ebedi saadete kavuşmasını istiyorlardı. Gittikleri yerlerde yalnızca İslamiyet'in anlatılmasına izin verilmesini istiyorlardı. Kılıçla müdahale yoktu ama anlatılmasına mani olurlarsa o zaman kılıca ihtiyaç duyuluyordu. Bugünün işini yarına değil biraz sonraya dahi bırakmamalıdır. Bir iş yapılacaksa bunun hemen bitmesi lazım. Her işimizi kendimiz yapmalıyız. Başkasından bir iş istersek neticesini beklemeliyiz. Yani takipçisi olmalıyız. Ahir zamanda zulmet çok olur. Bir kimse evden abdestli çıksa, hiç günah işlemeden evine dönse bile, o günkü zulmeti temizlemek için beş bin kelime tevhid söylemesi icap eder.'' ahir zamanda insanların çoğunun yaptığının tersini yapan rahat eder. Çünkü o zaman insanlar hep nefislerinin peşinde olur. Nefis de insanı hep helake sürükler. Dinin ayakta durması iki şeyle olur. Birincisi ilim, ikincisi edeptir. Muhammed Çelebi Sultan Hazretlerinin bir menkıbesini sizlere nakledelim. Muhammed Çelebi Sultan Hazretleri bir defasında Uluborlu'ya davet edilince halkı irşat, doğru yolu göstermek için bu daveti kabul edip gider. Uzun sohbetler ve vaazlarla halka öğüt verir ve bazı son derece istifadeli olur. Dönecekleri sırada birisi evine yemeğe davet eder. Daveti kabul edip o gece orada kalır. Ertesi gün vedalaşıp ayrılır. Bilköy denilen yere varınca atını durdurup bir talebesini yanına çağırır. Git şu evinde kaldığımız kimsenin kapısını çal. Bir kap iste. Kabın ağzını aç. O zaman Allahü Teala'nın kudretini göresin. Ev sahibine de şeyh hazretleri harcadıklarına pişman olmasın. Dünyada hakkını alsın, ahirete kalmasın dedi diyesin der. Talebesi emir üzere kendilerini davet eden kimsenin evine varıp bir kap ister. Kabı eline alınca davet eden kimse davet için ne kadar akçe para harcadıysa o kadar akçe kabın içine gayipten dökülür. Ev sahibi çok şaşırır. Meğer şey hazretleri evinden ayrılınca ona ziyafet vermek için harcadığı parayı hesaplayıp ziyafet verdiğine pişman olmuş.'' Muhammed Çelebi Sultan Hazretleri dostlarına sık sık nasihat eder ve şöyle buyururdu. İnsanın günahından korkması, taat, Allahü Teala'nın beğendiği bir şey. Korkmaması ise masiyettir, günahtır. Kalbini düzeltmek istersen önce organlarını muhafaza et. Ahmet bin Asım Antaki Hazretlerine müşavere danışma hususunda ne dersin dedikleri zaman, emin, itimat edebilecek kimseden başkasına güvenme cevabını vermiştir. İstişarede söylenen söz, nasihat hakkında ne tavsiye buyurursun diye sorulunca, söyleyeceğiniz sözü önce kendi nefsinize tatbik edin. Bu takdirde durumunuz ne olur? Onu göz önüne alın. Ondan sonra söyleyeceğinizi söyleyin ve tavsiyenizi yapın. Böyle yaparsanız doğruyu ve isabetli olanı bulmanız mümkün olup kendinizi yanlış söylemekten koruyup herkes yanında güvenilen ve itimat edilen görüş sahibi bir kimse olursunuz buyurdu. Afiyet büyük bir nimettir. Emeli, arzu ve istekleri arttırmamak lazımdır. Makam mevkii kapmak için yarış etmek gibi hırs yoktur. İnsanın heva ve arzularına uyması kendisine büyük bir zulümdür. Farzları yapmak gibi taat yoktur. Günahı küçük görmek gibi musibet yoktur. İnsanın kendisini alakadar etmeyen şeyleri terk edip kendisini ilgilendiren işlerle meşgul olması gerekir. İnsanın en kötü işlerinden birisi gıybet etmesidir. Bu yüzden dünyada ve ahirette zarara uğrar. Hatta o yüzden ona buuz edilir. Melekler ondan uzaklaşır. Şeytanlar sevinir. Gıybet amelleri boşa çıkarır. Herkes yanında sevgisini kaybeder. Değeri kalmaz. Gıybet ile nemime söz taşımak birbirine yakındır. İkisi de aynı şeyden doğar. İkisi de taşkınlık ve azgınlıktır. Azgın olmayan kimse bunlarla uğraşmaz. Söz taşıyan katil gibidir. Gıybet eden ise leş yiyen gibidir. Azgın kimse kibirlidir. İnsan nefsini bu hastalıklara kaptırınca iftira günahına da girer. Böylece gıybet, kişinin nefsini temize çıkarmak istemesinden ve kendisini beğenmesinden doğar gıybetten, en büyük beladan kaçar gibi kaçmak lazımdır. Çünkü o Kur'an-ı Kerim'de haram kılınmıştır. Kalbin manevi hastalıklardan muhafazası için şunlara dikkat etmek lazımdır. 1- Ahlakı güzel olanlarla oturmak. 2- Kur'an-ı Kerim okumaya devam etmek. 3- Fazla yemek yememek. 4- Gece namazlarına devam etmek. 5. Seher vaktinde Allahü Teala'ya yalvarmak, istiğfar etmek. Ahmet bin Ebül Havari buyurdu ki: Allahü Teala'yı sevmenin alameti ona itaati sevmektir. İlim tahsil etmek sırf Allahü Teala'ya itaati ve adabı öğrenmek içindir. Dünyayı tanıyan ondan soğur, ahireti tanıyan ona ısınır. Hak Teâlâ'yı tanıyan onun rızasını tercih eder. Çok günah ve dünya sevgisiyle hastalanan kalplerinizi dünyadan soğutarak ve günahları terk ederek tedavi ediniz. Sünnet-i uymadan amel edenin ameli batıl olur. Allahü Teala ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Amin.